Araba sürmek başkanım.
Araba sürmek, araba yani araba da mesela çok bilinmeyen bir gerçek de var. Araba süremiyorum mesela. Aynen. Herkes mesela bunu şaşırıyor. Araba sanki araba sürmemek ayıpmış gibi. <laughs> Yani ayıp değil ki arkadaş ya.
Sürmüyor musunuz? Denediniz süremiyor.
Yok, süremiyorum. Yani hani süremiyorum derken denemedim. Ehliyetim de yok. Yok. Yok, ehliyetim de yok yani. Sorun o zaten. <laughs> Ama Türkiye'de ehliyet olup da araba sürmeyen çok insan vardır herhalde ama bende ehliyet de yok. Arabada sürmüyorum. Hep önceden bana soruyorlardı ya ehliyet niye almıyorsun? Bir de benim iki dedem de şoför. Yani Gülyalı'nın ilk şoförlerinden. Hasbi dedem de Ahmet dedem de harbiden <laughs> inanamıyor kimse mesela bizde baktığı zaman nasıl araba süremiyor. Bir de hiç merakı denemedim de yani. Bir de öyle bir şey de var yani. Belki denesem sürerdim, hiç merakım da olmadı. Şey diyorum ya, ben bireysel araç kullanımına, karbon salınımına doğru bulmuyorum yani. Doğru değil arkadaşlar yani. Herkese
Bundan sonra da gerek yok zaten herhalde araba kullanmak.
yani evet, yürüyorum ya. Yani sırf belediyenin arabasına değil de yürüyorum zaten yani. Yürümeyi daha çok doğru buluyorum.